on üç Nisan iki bin altı tarihinde Zamanın Zeynebi Duyarlı Hanımlar Derneği, Müslüman hanımın sosyal hayattaki yerini alması için Allah'ın kadına verdiği hak ve zeminde hayırlı çalışmaları yapmak ve kulluk yürüyüşünde daha organizeli çalışmalarda bulunabilmek amacıyla yazar Sabiha Ateş Alpat öncülüğünde bir avuç mümine tarafından kuruldu. İsmini Sabiha Ateş Alpat'ın Zamanın Zeynebi adlı kitabından alan dernek, kısa zamanda faaliyetlerine başlayarak Allah'ın izniyle güzel çalışmalara imza atmaya başarmıştır. Kısa sürede yaptığı çalışmaların bazıları ise şunlardır. yirmi iki Nisan iki bin altı dernek binasında tanışma çayı. yirmi beş Nisan Abdurrahman Dilipak ve İ H H Kadın Birimleri Başkanı Gülden Sönmez'in katılımıyla Acil Eylem Planı Gecesi Afrika için. iki bin altı Mayıs'ta Afrika yararına kermes. dokuz Haziran iki bin altıda seri seminerler başladı ve sırasıyla Ahmet Varol, Mehmet Göktaş, Ramazan Kayan, Şerafettin Kalay, Abdullah Büyük kendi uzmanlık alanlarında seminerler verdi.
on bir Haziran iki bin altıda İ H H'nın Dünya Yetimleri Buluşması'na gidildi. yirmi altı milyar Y T L ve üç bin euro destekle. sekiz Temmuz iki bin altı tarihinde Zeynep Der'in öneri ve teşvikiyle Lübnan'a lanet yürüyüşü düzenlendi. Kocaeli Kültür Teşekkülleri Platformu öncülüğünde. on altı Temmuz iki bin altı tarihinde Peygamber'e yazılmış şiirlerle şiir dinletisi kültür etkinliği yapıldı. yirmi dört Ağustos iki bin altı tarihinde Zeynep Der Çocuk Kulübü'nün ödül töreni yapıldı. Lübnan'a yardım ve desteklerin sürmesi noktasında gayretlerini sürdüren Zeynep Der, kardeş derneklerle işbirliği yaparak Kocaeli'den yardım konvoyuna destek vererek ve aynı zamanda Filistin ve Lübnan'a dayanışma gecesinin düzenlenme organizasında yerini aldı.
Bütün emeği bizim sırtımızdan alıp yüklenen kadının yürümüştür.
Gazeteci yazar Adem Özköse'nin de davetli olarak katıldığı geceye yaklaşık beş bin duyarlı insan katıldı.
Tırlar çıktı mı? Kamyonlar. Kamyonlar ayrılıyor. Görmek isteyenler ayağa kalkıp bakabilirler. Korna çalsınlar, bize korna çalsınlar kamyonlar. Şener arkadaşımızdan rica edelim, kamyonlar bize korna çalsınlar. Şimdi bu teslim töreni için İ H A'dan arkadaşıma ben yirmi altı milyar altı yüz altmış altı milyon lira para, ayrıca iki yüz elli dolar, ayrıca altmış beş euro ve ayrıca iki tane, bir tanesi benim annemin, bir tanesi de bir küçücük kızdan olmak kaydıyla altın veriyorum. Huzurlarınıza teslim etmek istiyorum. Poşetimi rica edeyim.
Zamanın Zeynebi Derneği çalışmalarına misyonu doğrultusunda devam ederek Müslüman hanımın toplumdaki yerini alma görevini sürdürecektir.